Merhaba arkadaşlar. Bugün farklı bir ritüelle karşınızdayım. Yine herkesin çok merak ettiği aşk ritüelini uygulamak istiyorum bugün aslında sizlere. Yine çok sevdiğim yazarlardan Anette Inselberg'in Ritüeller adlı kitabındaki bir tane uygulamayı gerçekleştireceğim. Daha önce hiç kendim adına yapmadım ancak yapan arkadaşlarım var ve başarılı da olduğunu duydum. O yüzden kendim için denerken sizlerle de paylaşmak istedim aslında bu ritüeli. Şimdi bu ritüel için nelere ihtiyacımız var? Öncelikle onu size göstermek istiyorum. Arkadaşlar bu ritüel için bir kere öncelikle tomurcuk gül çayına ihtiyacınız var. Şu şekilde aktarlardan alabilirsiniz. Böyle tomurcuk gül çayı olması gerekiyor. İşte miktar çok önemli değil ama ritüelde 15 tane falan kullanmanız yeterli olacaktır. Bir tane tea light mum fuşya tonlarında, yani koyu bir fuşya olabilir. Benimki koyu fuşya tonunda bir mum mesela. Pembe tonlarında bir mum kullanmanız gerekiyor. Bir tane pembe karton kullanmamız gerekiyor. Bir tane kasemiz olacak, içi su dolu. Bir tane de şöyle pembe kuvars, biliyorsunuz pembe kuvars kolyeye ihtiyacımız var. Yani pembe kuvars kolyeniz yoksa taşımaktan, üzerinize takmaktan çok keyif aldığınız başka bir kolyeyi de yine bu ritüelde kullanabilirsiniz. Öncelikle ne yapıyorsunuz? Kuvars kolyenizi elinize alıyorsunuz. İki elinizin arasına alıyorsunuz. İki elinizin arasına aldığınız kuvars kolyenizi şu şekilde iki elinizin arasına alıyorsunuz. Avuç içinize. Kalp hizanızda tutuyorsunuz şurada. Kalp hizasında tutarken de şunu söylemeniz gerekiyor. Sevgili Allah'ım, kalbimi, hayatımı güzellikler içinde dolduracak, birbirimizi mutlu edeceğimiz, gelişip büyüyebileceğimiz hayırlı kişiyi karşıma çıkar ve hayatıma sok lütfen. Benim iradem değil, senin iraden olsun. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim. Dedikten sonra kuvars kolyemizi bu sözleri söyledikten sonra gül tomurcuklarının olduğu kasemizin içerisine şu şekilde bırakıyoruz. Kuvars kolyemizi kasenin içerisine koyduktan sonra mumumuzu yakıyoruz ve mum sönene kadar arkadaşlar bekliyoruz. Burası çok önemli. Mum sönene kadar mumu kendiliğinden üfleyip söndürmüyorsunuz. Mum sönene kadar bekliyorsunuz. Bu işlem gerçekleştikten sonra da ertesi gün size uyan bir zamanda biraz önce söylediğim sözleri tekrar ediyorsunuz ve kolyeyi boynunuza takıyorsunuz. 7 gün boyunca da kolyenin boynunuzda kalması gerekiyor. Bakın 7 gün boyunca kolye boynunuzda kalmalı. Kasedeki suyla kasenin içerisindeki ve kartondaki gül tomurcuklarıyla gül çayı yapıyorsunuz ve 7 gün boyunca o çayı içmeniz gerekiyor. Ve 7 gün boyunca sadaka veriyorsunuz. Sadaka olarak mesela Hayvanlara da, sokak hayvanlarına da bir şey alıp mesela onlara yiyecek verebilirsiniz, besleyebilirsiniz. Ritüelimiz bu şekilde. İnşallah herkes için çok çok güzel şeyler olur. Güzel pozitif enerjiler gönderiyorum herkese. İnşallah doğru aşk, doğru ruh eşiniz karşınıza çıkar ve çok mutlu olursunuz. Hoşça kalın.